Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ee, ne oldu? <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Bugün inşallah e, yanımızda yine değerli abimiz, arama kurtarmacı abimizle beraberiz. Ben de önceden arama kurtarma birimindeydim. Andi abimizle birkaç soru soracağız inşallah. Tanık olduğu anılar falan inşallah. Bir tanısın Andi abim.
Benim adım Andi, aslen Arnavutlukluyum. seksen altı Arnavutluk doğumluyum. yirmi senedir Türkiye'deyim. Buraya eğitim için geldim. Eğitim sonrasında önceden gönüllüsü olduğum İ H A'nın artık personeli olarak çalışıyorum. Bursa'da arama kurtarma birim sorumlusuyum.
Sorumuza geçelim inşallah. Andi abi, e, arama kurtarma ne demek abi?
Evet.
Ne yapar bu arama kurtarmacı?
Arama kurtarma ne demek? Bir arama kurtarmacı ne yapar? Belki personel ve gönüllü olarak ayrılması gereken bir mevzu. Ama biz prensip olarak bir arama kurtarmacının işte meydana gelen çeşitli afet, acil durum veya kaza, kayıp vakası gibi olaylarda müdahale edebilecek yetkin, ilgili kimselere arama kurtarmacı denir yani.
Evet. Anladım abi. Direkt yani trafikte öncelik tanınacak, ya ambulans, itfaiye gibi öncelik size de veriyorlar. Gidiyorsunuz yani operasyonlar olsun, tatbikatlar.
Tabii, tabii.
Bir de şunu da merak ediyoruz. Afet ne demek abi? Afeti de bilmeyenler var.
Afet, özetle söylemek gerekirse doğanın ve insanın aciz kaldığı bir durum. En kısa ifadesiyle belki böyle söyleyebiliriz. Ve afeti de kendi içinde ikiye ayırabiliriz. Doğa kaynaklı, bir de insan kaynaklı afetler olabiliyor.
Anladım. Nasıl oluşuyor abi afet? Yani tek deprem sel mi?
Genel itibariyle ikiye ayrılır. Ya doğal kaynaklı, yani depremdir, seldir, fırtınadır, çığdır gibi doğal olaylardan meydana gelen acil durumlar olabiliyor.
Ha, iki ayrı. Anladım. Evet. Evet.
Bu bir bu şekilde olabiliyor. Bir de e, endüstriyel kaynaklı, yani doğal, dolayısıyla biz bunlara insan kaynaklı diyoruz. Fabrika yangınlarıdır, orman yangınıdır, hani kasıtlı ve benzeri e, ya da kazalar, işte trafik kazalarından da bahsedebiliriz.
Anladım.
Bunlar da birer e, evet, bunlar da birer acil durumdur ve tabii ki bu tarz mevzularda arama kurtarma birimleri ön planda çıkıyor yani.
Oraya da müdahale edebiliyorsunuz. Anladım abi. Bir de şunu, bir de arama kurtarmacı olarak ben de arama kurtarmada görev aldım. Şunu da çok ilgimi çekti. Her tür e, operasyonla tatbikattan sonra toplantı yapılır. E, sürekli birbirimizle e, tartışırız, değil mi abi?
E tabii.
E, sürekli yani ne yaptık orada, ne yapmamız gerekli veya eksik bir şeyimiz var mı?
Onları da sürekli tartışıyoruz değil mi abi? Oradan da biraz.
Evet, bu dediğin çok doğru. E tabii sonrası olduğu kadar bunun bir de öncesi var, sen de bilirsin.
Evet abi.
E, yani bir e, öncesi özellikle eğitim. Şimdi arama kurtarmacı diyoruz ama hani ben arama kurtarma gönüllüsü olmak istiyorum. Hemen alın beni, afetlere gidelim, <laughs> çalışalım, insan kurtaralım diye olmaz tabii ki. Bunun belli başlı bir takım eğitimleri var. Ee, bunun öncesi diye kastettiğim kısım burasıdır. Yani bu kentsel arama kurtarma olabilir, dağ, doğada arama kurtarma olabilir ya da su altı, su üstü arama kurtarma e, çalışmalarıyla alakalı muhakkak bunun öncesinde e, personelimizin ya da gönüllülerimizin muhakkak bir e, eğitime tabi olmuş olması gerekiyor ki e, yetkinliğe, yetkinliğine göre görev verilsin.
Evet, sürekli tatbikat. Yani
E, e tabi senin dediğin kısmına da gelecek olursak, her afet sonrası ya da operasyon sonrası mutlaka bir değerlendirmesi olması gerekiyor yani. Şimdi evet biz bir çalışmamızı yaptık e, ama bunun neticesinde işte ne gibi olumlu ya da olumsuz durumlarla karşılaştık. Bunları nasıl daha kolay aşabiliriz? Bunlarla hiç karşılaşmamak mümkün mü? Bunların tartışmalarını muhakkak kendi içimizde değerlendirmeye tabi tutuyoruz yani.
değerlendiriyoruz. Ama kurtarma bir de birimleri var değil mi abi? Yani köpeklidir, su altıdır.
Evet, evet.
Onlar da vardı sanki.
Evet, biraz onların eğitimlerinden hani bahsetmiş oldum. Tabii ki arama kurtarma dediğimizde de e, mutlaka çeşitli noktaları, birimleri vardır yani.
Anladım.
Senin de değindiğin, hatta yani en böyle ön plana çıkan, en göze çarpan kısım köpekli arama kurtarma birimi mesela, değil mi? Yani tabii köpekler de buna yönelik, yani arama kurtarma çalışmalarına yönelik e, eğitiliyor. Onların belli başlı eğitimleri var.
Zordur.
Ee, onunla alakalı örneğin şu kadarıyla şey yapacağım, e, çok uzatmayayım hani birimle alakalı kısmını. Bunun çünkü ben şahsen köpek eğitmeni değilim, bizim bilirsin.
<laughs> Evet.
Ama en azından e, merak edenler için üç beş cümle söylemiş oluruz.
İnşallah onunla da bir eyvallah.
Belki e, İbrahim abiyle de böyle bir videomuz olur inşallah.
Çekeceğiz abi inşallah. Onunla da bir video. Çok güzel.
Ama şunu söylemek mümkün.
Ee,
E, her köpek ya da her arama köpeği diye gördüğümüz mesela her operasyona katılamaz yani.
anladım.
Bir, kimi köpek e, enkaz için eğitim almıştır.
Evet.
Bir başkası doğada arama yapmak üzere eğitim almıştır.
O
Birisi e, su altı ya da su üstü, işte suda arama <laughs> yapmak için hani eğitilmiştir.
Evet abi.
Dolayısıyla bunların da böyle ayrımı var. Ama e, diğer bölümleri de Kentsel arama kurtarma dediğimiz o da şehir ortamında, yani enkaz olur, yangın olur, bina çökmesi vesaire bu tarz e, ya da kuyu, işte endüstriyel e, kuyularda vesaire çalışmalar yapılması gerekebilir.
Enkazlar. Bir daha. Evet, evet, var.
Bununla alakalı kentsel arama kurtarma deriz. Bunun haricinde bir de doğada arama kurtarma ki bu e, bence en geniş, e, en kapsamlı birimdir. E, çünkü doğa dediğimiz zaman ormanı var, kayası var, dağı var, ovası var, yani vadisi var vesaire.
Birimleri.
Bunlarla e, her biriyle alakalı ayrı ayrı ayrıntılar e, araya giriyor. Dolayısıyla e, geniş kapsamlı bir kavram diyebiliriz yani.
Şimdi herkes mesela kız erkek arama kurtarmacı olur mu veya yaş aralığı var mı?
Arama kurtarmanın muhakkak tabii bu anlamda bir yaş aralığı olması gerekiyor. Çünkü yaptığımız iş riskli bir iş.
Evet.
Yani insanın muhakkak bir kere rızasıyla <laughs> yapması gereken, yapabileceği bir şey.
Aynen. Gönüllü.
Ama e, özellikle mesela biz şunu gözetiyoruz. on sekiz yaş üstü olan arkadaşlarla birlikte çalışırız. Çünkü e, yani Allah göstermesin, bu riskli operasyonlarda her türlü şey başımıza gelebilir.
Evet.
Birini kurtarmaya giderken kurtarılacak duruma da düşebiliriz. Bu insanlık hali yani.
Doğru abi.
Ama on sekiz yaşı üstü gençlerle ve diğer insanlarla <clears throat> çalıştığımızda bu anlamda en azından hukuki bir sıkıntımız olmaz.
Evet. Evet.
Öbür türlü reşit sayılmayan arkadaşlarla bu anlamda çalışmayı tercih etmiyoruz yani.
Mesela arama kurtarmaya gönüllü girmek isteyenler ulaşabilirler mi abi?
Bursa İHA Arama Kurtarma olarak yüz civarında gönüllümüz var. Neden civarında diyoruz? E şimdi yani bazı arkadaşlarımız mesela bir hevesle geliyor, <laughs> kayıt yapıyor, sonra bir iki operasyona gelir bir daha gelmiyor ya da eğitimlere gelemiyor vesaire.
Evet. Sonra İşleri oluyor.
Ama tabii bizim e, gönüllü kaydımız açık. E, yani bu işe tabii bu işe yatkın olan, e, yapmak isteyen, hevesli olan ve insanlığa faydalı, herhangi bir şekilde faydalı olmak isteyen arkadaşları biz e, kabul ediyoruz.
Başvuru yapabilirler. on sekiz arası. Evet.
Ama bunun bir süreci var tabii. Öyle işte hemen direkt geleyim, başvurumu yapayım, ertesi gün operasyona çıkmak mümkün olmaz.
Olmaz.
Ne dedik? Önce eğitim.
Tabii.
Yani bu arkadaşlarımın, hatta bizim yani bu çalışmalarımızın asıl kısmını eğitimler kapsıyor yani.
Sürekli bir de. Evet. Sürekli.
Mesela arama kurtarmanın yani totalinin yüzde yetmişini, belki yüzde seksenini eğitimler kapsıyor yani.
Her toplantıda bir
Eğitim olmadan, evet, eğitim olmadan çünkü e, hiçbir şekilde herhangi bir operasyondan başarılı bir şekilde çıkamazsın.
tabii. Operasyon anında unutabiliyorlar.
Evet.
Yani şey yapabiliyor yanlış.
Eğitim ve tatbikat tabii ki.
Tabii.
Dediğin gibi tatbikat da çok önemli.
Çok güzel abi.
Dolayısıyla bu arkada gelebilecek olan arkadaşları ilk önce Bu anlamda bir mülakata tabi tutuyoruz. Bir de en önemli noktalardan birisi vakit, zaman. Bu arkadaşın, bizimle gönüllü olarak yürü, yol yürümek isteyen arkadaşın e, bize ayırabileceği bolca vakti var mı?
Evet.
Çünkü <laughs> dedik ya eğitim, bu eğitimler hani günlük eğitim olabileceği gibi haftalık ya da iki haftalık eğitimler de olabiliyor. E günümüzün en büyük problemlerinden birisi de budur. E, vakitsizlik, işte vaktim yok, zamanım yok. Herkesten bunu duyarız değil mi? Bunu neden yapamadın?
Anladım abi, aynen.
İşte vakit bulamadım.
Kesinlikle. Çok oluyor abi.
E, dolayısıyla bizde bu çok önemli yani.
Ya benim şimdi bir de izleyen izcilerim var.
Evet.
Mesela altyapısı olduğu için onlar da e, hiç <laughs> dediğiniz gibi mülakata girmeden e, on sekize girip şey yapabilirler mi? Başvuru.
Başvuru yapabilirler ama değerlendirmeye tabi tutacağız tabii.
Veya hadi gene değerler.
<laughs>
<laughs> Torpil geçmiyoruz yani, değil mi?
Yani tabii ki bu iş dedik ya riskli bir mesele.
Evet,
Hem kendileri için hem bizim için.
evet, evet. Doğrudur.
E, muhakkak bu anlamda e, bahsettiğim gibi ufak çaplı bir mülakatımız olur.
Kesinlikle. Bir değerlendirme alıyorsunuz.
Bir de en önemlisi dediğim gibi zaten istek var, hani bize kadar geldiğine göre isteği var ama vakti var mı?
Süper.
En önemlisi bu.
Evet, gönüllü olmak için.
Çünkü e, afetler, e, acil durumlar bilirsiniz hani planlı şeyler değil. Yani pat diye bir deprem olur, Allah korusun.
Tabii tabii kesinlikle.
Biz ne yapıyoruz? Gönüllerimizi arıyoruz. E, duyuru yapıyoruz.
Destek için.
Diyoruz ki e, kimler müsait, kimlerle gidebiliriz? Buyurun hemen gidiyoruz. Hani çıkış yapacağız, hazırlanın gidiyoruz diyoruz.
Değil mi? Direkt ne yapacaklarını biliyorlar.
E, işte bizimle bu, bu tarz evet e, eğitimli, hazır. Bekleme de yani yirmi dört saat beklemedeyiz yani.
Çok güzel.
Hani bu duruma bu şekilde yaşa, yaşayabilecek e, arkadaşlara bizim ihtiyacımız var.
Evet. Her an bir e, operasyon çıkabilir diye insanlar yetiştiriyorsunuz.
Tabii, tabii.
Anladım. Çok güzel.
Operasyon çantası hazır olacak mesela.
Aynen abi. Çok güzel.
Yani evet ben yani bir afet olduğunu duyar duymaz çantasını alıp koşabilecek insanlara ihtiyacımız var.
Evet. Kesinlikle abi. Allah razı olsun Adli abi. Teşekkür ediyoruz Adli abi. Allah razı olsun inşallah.
Ben teşekkür ederim. Güzel bir sohbet oldu.
Bir söylemek istediğin bir şey var mı abi izleyenlere? Ya da kapatalım mı istersen?
Yok, burada senin işine yarayacak bir şey varsa o öyle bir şey ekleyebiliriz yani.
Aha, yok başka bir şey kalmadı. Allah razı olsun abi. Hepsini biz değerlendiririz inşallah. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Allah'a emanet olun. İzleyen arkadaşlara teşekkürler.
Kendinize iyi bakın. Eyvallah.